Kıymetli köylülerimiz, candan, canandan, sıladan ayrı, gurbette hep birlikte yaşıyoruz ve bugünü birlikte paylaşıyoruz. Ne mutlu bize, ne mutlu sizlere. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Maneviyatımızın yoğun bastığı iftar ve sahur bereketinin milli birlik, beraberlik, kardeşlik, yardımlaşma duygularının gönüllerimizde yer aldığı, semaya açılan eller, kılınan teravih namazları, okunan hatmi şeriflerimiz, geçirdiğimiz Ramazan ayının sonunda sevinç ile karşıladığımız ve yaşadığımız Ramazan bayramımız mübarek olsun. Küskünlüğün sona ermesi, kin ve nefretin yerine sevgi ve merhametin yer aldığı bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için şahsım, yönetim kurulu arkadaşlarım adına hepinize sevgi, saygı, en kalbi duygularımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Cenab-ı Allah birlik beraberliğimizi daim etsin. Bayramlaşma programımız milli geleneksel olarak devam edecek inşallah. Birkaç konu madde olarak sizlere sunacağım ve burada da sizlerden destek bekliyorum tabii ki. Kıymetli başkanlarım, köy büyüklerim, abilerim, ablalarım. Şimdi en büyük